Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi tanıtacağım. İlk baş güncellememizde yeni ücretsiz ev varmış. Yaz kampı su slaytının dönüşü. Bunu bilmiyorum. Küçük hata düzenlemeleri. Küçük hata düzenlemeleri diyor. O zaman şuna bir deneyelim arkadaşlar. Bir gelin benimle. Bu arada arkadaşlar AŞMC'yi de takip etmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar buradan gidip Download Style'ına basıp bakın burayı hala düzeltmemişler. Şimdi bir evlere bakalım. Hemen gidelim. 11'e gidelim. En alta inelim. Aha, işte yeni ev. Bu arada arkadaşlar bunda gizem yok çünkü etrafında kırmızı bir şerit de yok. Bakın şöyle göstereyim, etrafında kırmızı bir şerit yok. Arkadaşlar evimizi tanıtalım. Burada böyle büyük bir bahçesi var. Büyük bir garajı var. Herhalde burası garajı. Bilmiyorum. Neyse burada mangallık var. Yanıyor mu? Yanmıyor herhalde, bilmiyorum. Sonra burada oturmak için koltuklarımız var. Bu arada arkadaşlar bundan bir önceki güncellemeyi size anlatamadım. Çünkü ben premium değilim arkadaşlar. Neyse devam edelim. Sonra buradan sandalyelerden çıkıyoruz. Sonra mükemmel bir ev geliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Işıkları mük mük. Arkadaşlar şuradaki tabloda hiçbir şey anlaşılmıyor. Neyse. Sonra şöyle gidelim. Burası nere? Lavabo. Yine burada da yine renkli ışıklı bir tane ışığımız var. Renkli bir ışığımız var. Burada banyomuz var. El yıkama alanımız var. Lavabomuz var. Burada diş fırçamız ve tarağımız var. Neyse buraları geçelim. Sonra burada bir tane oturma alanımız var. Oo, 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 oo. Bakar mısınız arkadaşlar? En hayalim TikToker olmak. Buradan da bilgisayar alınıyor mu? Alınmıyormuş. Sonra burada telefon var arkadaşlar. Bizi çekiyor. Burada dans edelim gelin. Burada dans altı yapalım. Na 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 sele neyse. Sonra buradaki bilgisayardan işler yapabiliyor. Arkadaşlar ekranını biz değiştirebiliyormuşuz. Tamam. Güzelmiş. Yine güzel, yine güzel. Sonra arkadaşlar burası neymiş? Aha. Bu ne kız? Kız bu ne?
Bu ne? Bu ne ya? Buraya tekrardan geliriz. Sonra arkadaşlar burada bir yer var. Bu tablo mu? Ya tabloymuş. Aha sonra burada bilgisayarımız var. Aha dur. Aha buraya tak. Oha PUBG. PUBG oynayabiliyoruz. Minecraft oynayabiliyoruz. Aha bizim oynadığımız Brookhaven. Oynarız vallahi tıkır tık. Aha burada bir tane daha var. Yatak odası nerede? Aha şurada doğru ya. Burada küçük bir yatak odamız var arkadaşlar. Yani YouTuber'lar evi düzenlemişler. Şöyle birazcık daha bakalım ya. Yani evin içine hala bakalım. Şunu bir çözmeye çalışalım bakalım. Arkadaşlar çok güzel bir güncellemeymiş. Evin dışına kadar her şey çok güzel. Bu arada arkadaşlar altın plaket, gümüş plaket. Ya bunlar benim hep hayalim arkadaşlar ama bende hiç olmuyor. Oha! Ekranı değiştirebiliyoruz. Bu ne? Açılmıyor. Açılmıyor. Şunu kapatalım. Açıl. Açılmıyormuş ya. Herhalde arkadaşlar şey bu. Işık yansıtma veya güneşlik. Yani mesela bu tarafta pencere var ya. Ondan dolayı güneş geldi mi şuradaki güneşlik koruyor herhalde. Onu da fazla bilmiyorum ama. Aha. Ya abi çok gerçekçi yapmışlar. Heh. Şuraya da kapatak. Boşuna açık kalmasın. Bir dakika. Bu evde televizyonumuz eksik. Biraz eksik şeyler var tabii. Ama küçük bir kalacağımız bir ev veya parti ev arkadaşlar. Öyle de diyebiliriz. Burada her yeri gezdik. Aha bir yer var şurada. Yok tabloymuş ya. Neyse arkadaşlar şimdi evimizden çıkalım. Şöyle bir bakacağım. Burada arkadaşlar oyunda ayrıyeten hızlandırmışlar mı ne bilmiyorum ama. Neyse şimdi silsek mi evimizi? Silelim. Şimdi sil bakayım. Tamam. Arkadaşlar şu deniz alanına gideceğiz. İlk yerde ne yazıyor hiçbir şekilde fazla bir şekilde okuyamadım. Yani şurada bir şey var mı? Yokmuş ya. Ne? Arkadaşlar parti falan diyor ya. Şey olmuş olabilir mi ya? Bir bakalım, gidelim. Bir otele gidelim. Burası değil. Heh, buraya gidelim. Sonra buradan yine aşağı inelim. Şu nerede parti alanı? Heh, tamam, Kulüp Brox'a girelim.
Hiçbir şey göremiyorum ya. Bu nedir kardeşim ya? Bir yerlerin değişiminden alakalı o zaman yani konuştu. Neymiş? Perşembe günü hep. Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğiz. Her yeri gezmek istiyorum. Bir dakika lan. He şey. Doğru. Bir şey merak ettim. Onda da merakımız oldu. Neyse. Kontrol ettim yani. Şimdi parti falan diyor. Bura mıdır? Teng salon. Yok. Allah'ım burasında dakikası var. Şöyle tekrardan bir çıkayım. Giriş ekranına bir daha bakayım. Arkadaşlar tekrardan girdim. Neymiş? Yaz kampı. Su slaytının dönüşü. Su slaytı yaz kampı. Yaz kampı su slaytı. Yaz kampı su slaytı. Nasıl ya? Yaz kampı ne? Allah'ım arkada bilgisayar açık kalmış. Yeni ücretsiz ev. Tamam, ücretsiz evi <clears throat> gezdik. Pardon söyleyemiyorum. Yaz kampı su slaytının dönüşü. Üçüncüyü boş verin de küçük hataları düzeltmeleri. Onu boş verin de yaz kampı su slaytı dönüşü. Yaz kampı. Yaz kampı ne ya? Ya bu ne ya? Ücretli midir? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama burada polisler var filan. Ne yapıyorlarsa neyse. Şeye gideceğim bakın. Şu kampın olduğu yere gideceğim. Kesin orada bir şey vardır. Hemen oraya gidelim. Şura. Aha. Burada bir şey var. Çadır var burada. Bu çadır ne? Diğer oyuncuların koyduğu çadır mı? Lan. Allah'ım bu nedir ya? Aha. Abi ne? Her şeye mutlu oluyorum kardeşim. Bu da nedir ya? Dönüşümü mönüşümü falan diyor. Kamp alanı. Fakat hiçbir şey yok burada. Öf. Yaz kampı su dönüşümü. Neydi hatırlayamıyorum ki.
Hatırlayamam ki. Üf. Neyse arkadaşlar ben bir bakınıp geleyim o zaman. Evet arkadaşlar buraya geldim. Bir de buraya bakınalım. Aha. Bu ne kız?
Tamam.
Bunu birisi mi açtı?
Üçgeni yaptım.
Şöyle bir gidelim. Bakalım.
Kim? Üçgeni yaptım.
Aha. Aa. Arkadaşlar burası yaz kampı.
Gözü çıktı az önce.
Ya bir dakika bilgisayar açık kalmış ya. Yaz kampı bu. Bu şey değil arkadaşlar. Her yaz çıkar ya bu. Bu. Ama ve yeni şey getirmişler. Allah uçmuşum ya. Ve herhalde yeni şey getirmişler. Allah'ım geberiyoruz ya. Tık tık. Bu arada arkadaşlar bakın buralarda hızlandırıyormuş. Ayrıcalıkla ona eklemişler. Limited Summer Only. Bu ne ya? Tıkladım da hiçbir şey olmuyor. Neyse sarıyı deneyelim. Aha. Şuradan gideceğiz. Aa, niye mora bastınız acaba? Delireceğim ya. Ay yanlış yere geldim. Bu arada arkadaşlar Ayşemeci'yi Arı'yı izleyerek bu benim üstümdeki kodları alabilirsiniz. Evet. Bu arada arkadaşlar benim de artık kendi kombinlerimi yapıyorum kodlarla. O yüzden o kodların da videoları her gün gelecek. Her zaman saat ya 1'de ya da saat kaçta olduğunu diğerini bilmiyorum. Aha. Biraz düzgün kaydık diyebilirim ama olsun. Hala yamuk kayıyoruz. Evet gidelim. Uf. Bir yeşil deneyelim kardeşim ya. Aa, bu ne? Aa, koyu mor. Ben alttan gittim ya. Ya üstü daha güzelmiş. Üf. Üst tarafından gitmek istiyordu canım. Evet hadi çabuk gidelim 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 gidelim. Eğleniyoruz ne güzel. Evet. Şimdi buradan yine şuradan. Hayır. Hemen kayacaktım ne güzel ya. Aa, bak gıcıklığına çıkartmış. O iyi oldu. Yanlış yerden kaydı kendisi de. Şöyle gidelim. Evet. Bir şey yenileyeceksen buyur. Aha, kendisi arabayla gidiyor. Rahmetli kaydırıktan kaymaya çalışıyordu ama geberdi. Evet. Şuraya da bir gelmişken kontrol edelim ya. Bir bakalım ya. Çok özlemişim arkadaşlar burayı. Hiç burada bir video falan çekmedim.
Bu arada arkadaşlar bu benim kalkülüm ayrı. Hepsinden ayrı. Kalkül 7'si olmadı onda. Ben de bu kalkülü seçtim. Siyah ama ben kahverengi olarak kullanıyorum. Şöyle gidelim. Evet, çıkalım hemen. Bir tane de sarı. <coughs> Anam. Ben de kırmızıyı deneyelim. Hop hop hop. Aha, tutuşum çizildi. Aha, arkadaşlar buradan da uçuş varmış ama. Bu ne? Ama neyse. Tekrardan kırmızıdan kayacağım. Kendisi çıkarsın bize. Bu arada arkadaşlar bir şey göstereceğim. Hemen şunu kaydetmiş miyimdir? Heh, kaydetmişim. Bu arada bakın arkadaşlar. Şu da onun yüzü. Şu kıyafetlerin ID'sini yine ben ve ortak paylaşımda paylaşıyorum arkadaşlar. Bence çok tatlı değil mi ya şu? Benim karakterim de böyle ip ince, benim karakterim ince olduğu için ben herkese açık bir şekilde gönderiyorum arkadaşlar bu kodları bazenleri. En son böyle kırmızılı mırmızılı her şekilde bir kodlar göndermiştim. Kendime de yaptım tabii ki bir tane. Bakın. Benim oyun şeylerim. Hani şey yapıyorum ya arkadaşlar. Video çekiyorum ya. Şu bebek hep oluyor. Bu bebek çok seviyorum ben bu bebeği ya. Sonra bu da anne. Aa, üstü gitmiş. Buluruz ona bir üst. Ama böyle hasta bir şekilde yapmıştım. Blue. Tatlı da bu arkadaşlar. Böyle çok tatlı karakterler yapıyorum. Bu tipe benzer. Çok güzel ve çok tatlı karakter. Bu arada arkadaşlar size mükemmel bir şey göstereceğim. Aslında burası 16'ya kadar devam ediyor. 6'ya kadar devam etmiyor. Bu birinin üstüne iki kere tıklayın ve tamam 12'ye geldi. Orada şunları göstereyim. BLK. Black yani. Siyah bir şekilde. Çok tatlı değil mi ya? Sonra bu isimsiz olan video için kullandığım. Bu da çok güzelmiş. Sonra bu da temizlikçi diye gelip temizlemek için gelip de kızını orada buldu. Normalde bu arada arkadaşlar hikayesini de anlatayım. Çocuğunu anaokuluna bırakmış. Annesinin işi varmış, hazırlanıp şeye gidecekti. O katillerin yani elektriği kesilen kişilerin ve bebeği çocuğu kaçıran kişilerin evine gidecekti. Sonra ve çocuk da servisle gidecekti. Ve orada iki tane servis geldi.
Bir tane servis önden gitti. Tabii çocuk eşyalarını yukarıda unuttuğu için tekrardan sınıfa çıktı. Ve ne görsün, bir tane servis. Böyle sahte çocukları koyuyor ve o şeyde otobüs çocuk şeyi de onu kaçırıyor öyle bir şekilde. Sonra onu orada bayıltıyor arabanın içinde. Böyle bir gaz veriyor. Onu bayıltıyor. Bayılttı mı evde oturmuş bir şekilde lavabodaydı. Tabii orayı göstermiştim. Sonra bırakın beni, ben annemi istiyorum diye bir yazılar falan yazmıştım. Sonra yok daha neler yazmıştım bir de oraya. Sonra patronu falan çağırıyor. İlk önce elektrikler gidiyor. Sonra annesi geliyor. Bu kız annesi arkadaşlar. Bu kadın böyle evi böyle onlar için görünüş bir şekilde aslında kılı bu şekilde değil. Bu saçındaki peruk arkadaşlar. Normal saçı çok kısa. O yüzden peruk takıyor. Ve mesela onların peşine düşen kişiler de peşine düşmesin diye yeni peruklar falan takıyor ki hiçbir şekilde anlamasın. Sonra çocuğun kıyafetlerini falan değiştireceğim o daha. Sonra böyle bir beraber Livtopia'ya mı gitseler ne bileyim öyle düşünmüştüm. Öyle düşündüm yani. Sonrasında arkadaşlar böyle şey falan onlar peşinde gidiyorlar arabada. Onlar öyle gidiyor. Arkada onlar buluyor onları. Onlar peşinden gidiyor. Sonra çekişmeden sonra annesi bir tane peruğu değiştiriyor. Ve kızına da saçını toplamış. Biliyorsunuz iki kulaklı. O saçlarını açıp tekrardan bağlıyor. Ve yine peruk takıyor. Sonra arada bir yere şeye giriyor. Araba tamircisine girecek. Orada arabanın rengini değiştirecek ve çocuğu alıp arka tarafa geçip oradan kıyafetlerini değiştirecekler. Yani böyle kılık değiştirip onlardan kaçmayı düşünecekler. Bence çok tatlı bir plan. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi yine bu kaydıraktan da kayalım. Videomuzu uzattık ama olsun. Allah Allah Allah. Kafamızı falan vuruyoruz. Neyse arkadaşlar bir tane yanalım öyle bitirelim. Niye yanmıyoruz? Evet yan. Yanmıyor. <laughs> Arkadaşlar küçük hata dediydi. Şu herhalde yanmamızı geçirmişler. Neyse arkadaşlar. Güzel bir yere oturalım. Güzel bir yere dedik ya.
Bacaklarım ayrılıyor burada da ya. Neyse şuraya oturak. Heh. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Böyle daha fazla güncellemeleri, belki bedava yerlerin, evlerin olduğu yerleri size göstereceğim. Yani o güncellemelerin videosunu atacağım. Mesela küçük hatalar dediği de şu yan, şunda yanıyorduk ya, onda oydu. Neyse. Hadi arkadaşlar, bu arada ID kodlarımı kaçırmayı unutmayın. Bugün bir tane gelecek. Bugün farklı bir saatte gelecek. Ya da yarın da gelebilir, bilmiyorum ama yine ID kodlarımız hazır. ID kodlarımıza kıyafetler düzenleyeceğiz. Sonra onların videosunu ilk gösterim olarak yayınlayacağım. Yarın veya bugün erken bir şekilde yayınlamayı düşünüyorum. Normal saat 1'de mi yayınlasam diye çok fazla düşüncem var. Ya saat 1'de ya da saat 2'de ya da 3'te 4'te. Benim aktif olduğum saatler saat 6, 1, 2, 3, 4, 5. 6 ile 1 arası fazla etkinim arkadaşlar. Tabi akşam saat 12'ye kadar de etkin olabiliyorum. Yani neyse, yani her türlü gece mesela bu canlı yayın açamıyorum arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Mesela sabahtan bir tane video yüklerim. İlk gösterim olarak. Korku videosu, sonra onu akşama yayınlarım. Akşama yayınladım, o mükemmel korku arkadaşlar. Mükemmel izleyiş kazanırız belki inşallah. En sonki videoma herhalde arkadaşlar 6 tane falan like gelmiş. Sizi çok seviyorum canlarım ya. Neyse arkadaşlar, sizden ayrılmak çok kötü ama olsun. Kötü olsa da bir şey olmaz. Hadi benden bu kadardı. Bye.